Başımı omzuna yaslamaya.
Rüya gibi düğünün masal gibi perde arkası sadece Show TV'de.
'Cause all of me loves all of you.
Hatice Şendil'le Burak Sağyaşar'ın kıskandıran düğününün perde arkasında neler oldu?
Senden şöyle şımarık bir poz istiyorum.
All to me.
Ünlü çift masal gibi düğüne nasıl hazırlandı?
Vals çalıştık.
And you can see it in your face.
Hatice Şendil'in çok konuşulan gelinliğinin hikayesi ne?
Gelinliğin hikayesi biraz garip, hatta biraz komik.
Ünlülerin dünyasının peri kızı ve beyaz atlı prensiydi onlar. Parmakla gösterilen Hatice Şendil ve Burak Sağyaşar çifti geçtiğimiz hafta rüya gibi bir düğünle evlendi.
Evet.
Peki herkesi kıskandıran bu düğün nasıl gerçekleşti? Haber müdürümüz Ömür Sabuncuoğlu ve Show TV kameraları düğünün perde arkasını sizler için görüntüledi.
Saat 19'da nikahları kıyılacak olan Hatice Şendil ve Burak Sağyaşar çiftinin düğün salonunda hazırlıklar son hızla devam ediyor.
Düğünün yapılacağı otelin salonu çift için özel olarak dekore edilmişti. Düğün dekorasyonunda da romantizm hakimdi.
Please be a lady tonight.
Çiçeklerde pudra tonlar kullanılırken masa detaylarında pembe ve krem tonları hakimdi. Kristal tabaklar ve şık bir yemek masası tercih edilmişti.
Burn myself, I just had to touch it. But it's so fine, and it's all mine. Hey, baby.
Salonun dışında da sade dekorasyondan vazgeçilmemişti. Gelen konuklar bir masal şehrine geldiklerini hissetmeliydi.
And as long as I got my suit and tie, I'ma leave it all on the floor tonight. And you got fixed up to the nines. Let me show you a few things.
Ve işte gelin odası. Hatice Şendil böyle hazırlanıyor muhteşem düğüne. Gözlerden başlıyor hazırlık.
It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you.
Kusursuz bir gelin makyajının olmazsa olmazı göz makyajı için ince eleyip sık dokundu.
Who cares, baby? I think I wanna marry You. Well, I know this little
Sıra dudaklarda. Hafif tonlar kullanıldı Hatice Şendil'in dudak makyajında.
no one will know. Oh, come on, girl.
Hatice Şendil çayını yudumlarken sıra saçlardaydı.
Blow shots of Patron, and it's on, girl.
Kameraya sevimli bir bakış attı Hatice Şendil. Gelin tacına geçilebilirdi artık.
Yeah, yeah, yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's
Makyajını bir de gelin çiçeğiyle görmek gerek.
something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry.
Tüm bu anlarda Show TV kamerası saniye saniye kayıtta. Doğal olarak bu görüntüler sadece Show TV'de.
It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby,
Ve bride yani gelin hazır.
is it the look in your eyes, or is it this dancing juice?
İşte gelin ve damat karşımızda. Hazırlıklarını tamamlayan çift fotoğraf çekimi için ortaya çıkıyor. Düğün fotoğrafları çekilirken başlarda heyecanlı Hatice ve Burak. Ama sonra sonra oyunculuğun da vermiş olduğu rahatlıkla açılıyorlar, birbirinden güzel pozlar veriyorlar. Hatice Şendil bir prenses gibi görünüyor.
You did not break me. I'm still fighting for peace.
Oyunculuktaki hünerlerini fotoğraf çekiminde de ortaya koyuyor Hatice Şendil.
Say that you stay.
Senden şöyle şımarık bir poz istiyorum çiçeğinle birlikte.
Don't say bye-bye tonight. Say you'll be mine just a little.
Dakikalarca devam ediyor fotoğraf çekimi.
The moment of your time, knocking on your door just a little. It's so cold outside tonight.
Otelin girişindeki pozlarda sıra. Muhteşem görünüyorlar.
Başımı omzuna yaslamaya, hayata yeni Başlamaya.
Fotoğraf çekimi sonrası ünlü çiftle beraberiz. Nikaha artık dakikalar var ve heyecan dorukta.
En özel anları görüntüledik. Onun için de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
Gelin hanım damat beye göre daha heyecanlı sanki.
Gelin heyecandan konuşamıyor galiba. Hala bir şey çıkmadı.
Yok, şimdi biraz daha iyiyim.
<laughs>
Fotoğraf kısmının uzun sürmesi Hatice Şendil'in heyecanını biraz olsun bastırmış.
Az evvel daha heyecanlıydım ama tabii fotoğraf kısmı biraz uzun sürüyor. O yüzden ben şu an nikahı düşünüyorum. İkimiz de çok heyecanlıyız. Aile birliği kuruyoruz. Her şeyden önemlisi bizim için çok önemli ve çok özel bir gün.
Gelinlikten bahsedelim biraz. Herkesin çok yakıştırdığı gelinliğin duvağı kaç metre dersiniz?
Çok güzel bir gelinlik öncelikle.
<laughs> Teşekkür ederim.
Harika. Duvağın kaç metre?
Kaç metre? Kaç metreydi? 5 metre. 5 metre.
5 ve 6 metre arası bir şey.
5 ya da 6 metre, evet.
And you'll be home in spring. I can wait till then.
Gelinliğin hikayesine gelince.
Yani aslında bu gelinliğin hikayesi biraz garip, hatta biraz komik çünkü ben birçok gelinlik denedim. Ama bugüne kadar hiçbirine böyle bir karar veremedim. Sonra gözüme bu çarptı. Bunu da bir deneyeyim dedim. Denedim ve o andan itibaren herkes çok yakıştığını ve çok beğendiğini söyledi. O yüzden biraz standartların dışında bir gelinlik.
Standartların dışında bir gelinlik ama Hatice Şendil de standartların üstünde bir güzellik neticede. Şendil de standartların üstünde bir güzellik neticede.
Ama ben çok seviyorum onu ve içinde kendimi çok huzurlu, çok mutlu hissediyorum.
Ne güzel.
O yüzden de aynen öyle keyifle taşıyorum.
Önemli olan da o zaten.
Burak Sağyaşar'ın da hakkını yememek lazım.
Burak Bey de çok şık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz de kendiniz mi seçtiniz yoksa Hatice Hanım yardımcı oldu mu?
Beraber seçtik. Özel bir terzi dikti. Ben de memnun kaldım. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Düğünde yaptıkları dans çok konuşulmuştu. Dans eğitimi almışlar bu dans için.
Dans provası yaptınız. Özel bir ders aldınız mı dans için?
Evet, bir dans eğitmenimiz var, Melih Bey, onunla çalıştık.
Hı hı.
Vals çalıştık.
Hı hı.
Keyifli olduğunu düşünüyorum. Değişik bir koreografi yaptık. İzleyenler de keyif alacaktır bizler kadar.
Umarım beğenirler.
Gelinlik kadar takılar da muhteşem.
Çok güzel takım. Burak Bey'in hediyesi mi?
Evet, evet, ailesinin hediyesi.
Hı hı.
<laughs>
Keşke güzel de bir balayına çıksalardı düğün sonrası. Ama iş yoğunluğunda pek mümkün görünmüyor.
Balayına gidemeyeceksiniz galiba.
Maalesef biraz işlerimizi bitirmemiz gerekiyor. Onları bitirdikten sonra Allah izin verirse çıkmayı düşünüyoruz.
Ne tarafa?
Vallahi herhalde Avrupa olur. Ondan sonra belki adaları biraz gezeriz, değil mi? Öyle bir şeyler düşünüyoruz bakalım.
Evet.
Hatice Şendil olarak tanıdık ve sevdik onu. Ama artık soyadı değişiyor hanımefendinin.
Bundan sonra Hatice Sağyaşar mı olacak yoksa öyle mi?
Evet. Evet. <laughs> Yani hani bir şey fark etmiyor.
Değişiyor mu?
Yani ben eşimin soyadını kullanmak bana gurur verir. O yüzden de hani zaten kariyerimde insanlar beni oyuncu kimliğimde Hatice Şendil olarak biliyorlar. Hatice Şendil Sağyaşar olarak devam edeceğim.
Bebek planlarını da soralım. Ünlü çift en yakın zamanda bebek sahibi olmak istiyor.
Burak Bey, ne zaman baba olmak istiyorsunuz?
<laughs> En kısa zamanda.
<laughs>
<laughs> Ben severim, çocuk isterim.
Evet.
Röportajımızın sonunda enfes görüntülerinin üzerine bir klip yapmak istiyoruz. Favori şarkıyı Hatice Hanım'dan alalım.
All of Me.
Tamam.
Evet. <laughs>
'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections.
Sıra masal gibi düğünde. Ünlüler akın etti düğüne. Çift birbirlerine evet derken gözlerinden mutluluk akıyordu.
Sayın Hatice Şendil, Sayın Burak Sağyaşar Beyefendi'yi kendi rızanızla eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Burak Sağyaşar, Sayın Hatice Şendil Hanımefendi'yi kendi rızanızla eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Birlikte ilk dansları oldukça romantikti. Biz de Burak Sağyaşar'la Hatice Şendil Sağyaşar çiftine bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Umarız evlilikleri de kendileri gibi güzel olur.
Çok teşekkürler.
Mutluluklar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkürler tekrar. Bugünü paylaştınız.
Biz teşekkür ederiz.
Çok mutlu olduk.
Sağ olun.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Teşekkürler.